Konumuz akne. Akne deyince akan sular duruyor. Birçok gencin aslında ergenlikle beraber en büyük sorunu önce saçları, kaşları, sonra ciltleri. Ciltlerindeki aknelerse tedavi edilmezse çok ciddi hasarlar oluşturuyor. Sonrasında da akne ve skar izleriyle mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Evet, akne bakımları, akne protokolleri nevi şahsına münhasır uygulamalar. Kişiye özel, tamamen her kullanılan ürün, cihaz başlığı, her şey kişiye özel, kişinin problemine özel değişiyor. Özellikle akne bakımında, akne protokollerinde cihazlardan da destek alıyoruz. Yani teknoloji aslında bizim hayatımızın temel parçası oluyor. Nasıl kullandığımız ürünler, vitaminler, solüsyonlar önemliyse kalitesi özellikle, yanı sıra kullanacağımız cihazlardan alacağımız destek de önemli. Şu üç başlığı göstereceğim size. Belki birçok videoda bunları görüyorsunuz. Bunlar ne? Özellikle akne bakımlarında, akne kurutmada biz yüksek frekanstan destek alıyoruz. Mesela bu çok daha noktasal, içi daha beyaz ve tepeli şekilde olan aknelerde akneyi kurutmak için kullandığımız başlık. Yüksek frekanstan hani şimşek çakar ya gökyüzünde yağmurlu ve soğuk havalarda. İşte böyle tam yaklaştırdığınızda akneye tam değdirecekken zıt diye bir ses gelir ve akım aknenin üzerine geçer ve orada akneyi kurutur. Bu kaşık, bu kaşık da yine yüzeyel olarak biraz daha geniş ama geniş olmakla beraber ucu biraz daha belirgin olan aknelerde kullandığımız bir başlık. Yine aynı şekilde böyle şimşek çakması gibi içinden akım geçer. Bu tabii ki daha kızarıklık olan, hassasiyeti olan ama aknenin ucu daha henüz çok net çıkmamış olduğu durumlarda bu başlığı kullanıyoruz. Yani şu üç başlık yüksek frekansta akne kurutmada kullandığımız ve çok ciddi sonuç aldığımız bir başlık. Sadece cildi temizlemek yetmez. Akneyi zaten sıkmak, içini temizlemek çok farklı bir protokol. Hani deriz ya akneyi sıkmayın, sivilcelerinizle oynamayın. Ancak bir uzman tarafından özel koşullarda temizlenmesi gerekiyorsa dokunulmalı. Didem Özkan Beauty'nin protokolleri tamamen size özeldir. O yüzden siz nasıl yapıyorsunuz bu işlemi sorusunun yanıtı bizde size özel. Dolayısıyla sadece şunu söyleyebilirim. Genel protokollerimizin seans sayısı ortalama üç seans. Bunu da artırmıyoruz çünkü genelde üç seans yeterli olabiliyor. Haricinde tamamen her şey sizin için hazırlanmış. Ortalama kırk beş dakika ile bir saat arası sürer. Cildinizin tamamen pH dengesini koruruz. Hatta cildinizin bariyerini güçlendiririz. Dolayısıyla burada sizin ne kadar süreli bir geçmişle bu problemle buraya geldiğinizde bizim için önemli bakım süresini ve sonucu almadaki zamanı belirlemek için. O yüzden bir probleminiz varsa, aklınızda bir soru işareti varsa lütfen iletişim numaralarımızdan bize bir görsel fotoğraf iletin, değerlendirelim. Ön değerlendirme sonrasında da sizi merkezimize davet edelim ki protokolünüzü birlikte oluşturalım.
Bizim için kalite, etik değerler çok önemli. Özellikle kaliteden vazgeçmek asla istemediğim için en doğru ürünlerle, en doğru markalarla çalışmayı doğru buluyorum. Bu yüzden fiyat performans analizi yapıldığında fiyatlarımız asla fazla değil. Bazen zaman zaman pahalı gelebilir ama yaşadığınız sorun sonucunda alacağınız yanıt gerçek anlamda sizi mutlu edecek. Bunun garantisini verebilirim. Sizleri çok seviyorum. Aknesiz, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.